Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Brawl Stars oynayacağım her zaman gibi. Ve kutu da açacağım, oyun da oynayacağım, maç da yapacağım yani. Bakalım. Arkadaşlar bu arada kanala abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Açsana.
Dur.
Burayı açmış.
Evet. Açın.
Burayı aç. Hadi bir şey çık.
Na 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 na. Süpersen. Video çekiyorum. Bari video da ver. Bir.
Arkadaşlar görev yapalım. Evet. Hem de 500 tane gelsin o şey açılsın. Ha, dur, neden bakmadın ya?
Olsun, bir şey olmaz.
Kesin 100 tane geliyor, bakmadan oynuyor. Çok güzel uzaktan atıyor. Biz kaçıyoruz. Nerede ben? Karl basıyor sanıyor. Ona basıyor, ona basıyor. Kaçıyor var orada. Geliyor. İşini de bitireceğim. Tek tek gidiyordu. Oh. Şeli sen nesin? 99'da kaldı.
Of ya.
Of ya. Arkadaşlar 99'da kaldık. Mavi primo. Bingo ciao, bingo ciao, ciao, ciao. Aa. Tamam. Arkadaşlar bu kızı hemen maça geliyor.
Evet arkadaşlar. Bu arada yine hatırlatayım diyorum. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bu videoya 30 like gelirse bu serinin devamı gelecek. Yani kutu açılımı geldi. Evet.
4600 tane can doldurdum. Canım buraya. Vursam özel gücünü sakın kullanma. Tamam kullan. Oh. 40 canla kurtulan şey.
Oh.
Bitti.
Gel lan oraya bitti.
Mal kaçıyor. Ay oraya bitti de oraya gidiyor. Mortis bence çok iyi.
Bence de.
Ben kesin ölecek bence.
Ha, sizin de öbür yeriniz tamamlanmadı. Siz neyin kafasında?
Mallar.
Hadi vur vur vurma. Vurma. Heh.
Hayır. Barley geliyor. Barley geliyor. Öleceğiz. Kurtulamadık.
Çok az canımız var.
Ve birden kaçmadı. Birden kaçmadı ama ne kaçladı ki? Dörtten beşim yazma. Bıraktan
Lan orada doldu.
Oh, kazanmışız.
Kazanmışız arkadaşlar.
Oh yes!
Yes.
Mega kutu.
Arkadaşlar mega kutu. Evet bunu da açalım.
Hadi. Videoda. <laughs>
Şu yazıyı görüyor musun? Ya boş ver ya. Tahminlerime göre Supercell bizim hesabımızı sevmedi. Ama yabancı yaptık, sevmedi yine.
Canı çok var.
Sen ölsene, sen ölsene. Arkadaşlar özür dilerim ama
Cama ağzım değiyor. Ah.
Ha?
Anne.
Ha? Kesin çabuk. Uykum gelmişti
Arkadaşlar.
Arkadaşlar oradaki ben yazısını görünce sinirleniyorum. Ama 7 <gasps> gidiyordu diyorum. Ama o bir mal. Zaten Poco'yla niye oynuyorum ki?
Oh no.
Ya 500 tane gelen şey yaptık. Duvarda mevsim yapmıyor.
Tamamdır. Ben can sıkıyla hesaplasında. Üzmüşler bebeğimi. Uyu. Gülme. Üzmüşler bebeğimi. Evet arkadaşlar bu. Sen burada ne yapıyorsun?
Sen niye videoda öyle yapıyorsun?
Ne yapıyorsun? Tamam.
Kesin öldürecek.
Ne yapıyorsun sen burada? Ne yapıyorsun?
Öldürecek.
Gel.
Bizi öldürebileceğini sandı.
Bana söz mü söz mü?
Kesin şey özel güçlü çeliği şimdi şey çalıda pusuyor. Arkadaşlar ben ondan çok gıcık oluyorum. <gasps> Canımdan.
Kanımda, ay kalbimde oyuncaktı.
Yaptı. Hepsini aldık. Hiç böyle almamıştık. 9 yüklü bir çocuk olduk. Artık onu tek atabiliriz. Hem hem de 11 yüklü olmuştuk. Yemek yemek. Ona tek at.
Haha.
Bizi öldürmeden şey olmuş.
No.
Birinci görevimiz.
No. Arkadaşlar biz görevlerimizi tamamlayıp görevimizi tamamlayıp geleceğiz.
Hı? Bravo'dan çaz mı?
Evet. Evet arkadaşlar bu videonun da sonuna gelelim.
Sonuna gelmiş.
Görüşürüz. Bye.
Evet, yapamıyorum. Hiçbir şey yapamıyorum.